Merhaba. Bir gece soğuk suda beklettiğimiz fasulyelerimizi güzelce yıkadıktan sonra tenceremize aldık ve kısık ateşte haşlamaya başlıyoruz. Muhteşem bir fasulye tarifine hazır olun. Bir gece öncesinden beklettiğimiz fasulyelerimiz suyun rengini değiştiriyor. Sarı bir su oluşuyor. Bu fasulyenin içerisindeki gazın çıktığını gösterir. Bir de kaynama sırasında şu şekilde üzerinde köpük oluşur. Bu da yine gazını dışarı atma şekillerinden birisidir. Bu köpüğü muhakkak alıp dışarı atmalı, üstünü temizlemelisiniz. Üçüncü dikkat etmemiz gereken husus ise fasulyelerimiz kaynamaya başladıktan 5 dakika sonra tamamen süzmek ve taze bir suyla ikinci kez temiz bir şekilde kaynatmak. Çünkü bu sararan suyu da değiştirdiğiniz zaman fasulyenin rahatsız eden o gaz oranı daha da azalacaktır. Fasulyelerimizi süzdük. Şimdi taze suyun içerisine tekrar alıyoruz ve artık bundan sonrasında yavaş yavaş kısık ateşte yumuşayıncaya kadar kaynatacağız. Yaklaşık 1,5 saattir çok kısık bir ateşte fasulyemiz pişiyor. Artık yumuşadı, haşlandı. Gördüğünüz gibi suyunu da çekmiş durumda. Hemen içini hazırlayacağım. Bunun için 2 baş soğanım vardı küçük. Onları küçük küçük doğradım. Yağda hemen kavuracağım. Altını açıyorum. Bu tarafta ise yine 2 tane biber doğradım. Biri acı, biri tatlı. Biraz sarımsak tercihinize bağlı. İstemiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Domates sosum var. Yazdan yaptım. Onu kullanacağım. Et suyu kullanacağım. Biraz lezzet vermesi için. Eğer el yapımı varsa muhakkak onu kullanın. Ve salça kullanacağız. Soğanlarımız kavruldu. Biberlerimizin üstüne salça. Domates biraz da sosundan ekleyeceğiz. Üzerine şu şekilde lezzet vermesi için. 2-3 diş sarımsak muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Tuz, karabiber, ben biraz zerdeçal kullanacağım. Kekik, damak zevkinize göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Evet, fasulyelerimizi çok az bir suda haşlamıştık. Şimdi içimizi de hazırladık. Bunu da üzerine şu şekilde ilave edeceğiz. Karıştırdıktan sonra çok az da kaynayan suyumuz var hazırda bekleyen. Kıvamını ona göre ayarlayacak ve yaklaşık 10 dakikada harcıyla birlikte kaynamasını sağlayacağız. Böylelikle lezzeti de birbirine karışmış olacak. Gerçek bir kuru fasulye böylelikle elde etmiş olacağız. Ezilmeden tane tane. Kıvamımız yeterli şu anda ama yine ben bir 10 dakika kaynatacağım. O yüzden bir çay bardağı kadar ya da yarım çay bardağı kadar şu şekilde göz kararı bir su ekleyeceğim.
Ağzını kapatarak yaklaşık 15 dakika kısık ateşte şu şekilde sakin sakin pişmesini sağlayacağız. 15 dakika kadar harcıyla birlikte pişen fasulyelerimizi bir de fırınlamak istedim. Daha lokum gibi olması için. O yüzden çömleklerime yerleştirdim. Bir demlik de kaynar su hemen ocakta kaynattıktan sonra fırın tepsimin içerisine bu kaynar suyu ekliyorum. Böylelikle hem fırının içinin daha hızlı bir şekilde ısınmasını, çömleklerin çatlamamasını sağlayacak. Kaynar suyumuzu da ekledikten sonra bir parmak kadar altına, daha sonra fırınlayacağım. Yaklaşık bir 15 dakikada fırında lokum gibi bir kıvam alıncaya kadar fasulyelerimizi fırınlayacağım. Fırınlamanın lezzeti çok daha farklıdır. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, artık hazır. Bu şekilde kapatacağım ve 200 derecede bir 10 dakika, 15 dakika kadar fırınlayacağım. Evet, fasulyelerimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Deneyip yorum yapmayı ve beğendiyseniz videomu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.